Ne yaptığımı anlatmaya çalışmaktan hiç hoşlanmıyorum. Yani bir karikatür anlatılmaz zaten. Ne anladıysanız o. Bazen şey diye soruyorlar, burada ne anlatmak istediniz? <laughs> İnanın ben de bilmiyorum. <laughs> Hatta sizce ne anlattım acaba diye sorguluyorum. Başıma gelebilecek kötü şeylere ben mizahla yaklaşıyorum. Komik bir şey buluyorum. Çünkü baş etme yöntemim bu sanırım. Bununla da barıştım. Yoksa bazı e, olaylarda hep hani bu, bu, bu arkadaşlarımla ya da işte ailemle olan zor zamanlarda falan falan e, hep bir şekilde gülmeyle e, bu işin üstesinden geldiğimi düşünüyorum. En çok yazısız karikatürleri seviyorum. Bence en zoru da o zaten. En sanat olan karikatür de o gibi geliyor. Sadece çizgiyle anlatmak çünkü evrensel bir dili var. Ama ben de böyle tek kelimelik, iki kelimelik e, minik yazılar etki, ekliyorum. Aa, fena da olmadı, öyle birden bir şeye başladım. Gündelik hayatta kullandığımız klişe şeyleri kullanıyorum işte. Sudan sebepler, vurgun yemek. Hep karikatürist olmayı istiyordum. Hep çok istiyordum. Ee, oldum da herhalde. Ee, çok severek yapıyorum. Ee, dediğim gibi aslında çok komiyimdir, çok <laughs> neşeliyimdir. Ee, ama çizgilere onu geçiremiyorum. Biraz karanlık tarafımı anlatıyorum. Ee, ama iyiyim ya. İyi geliyor. Çok iyi geliyor. Başkalarına da dokunmuş oluyorum. Bu da çok mutlu ediyor beni. Kullandığım bazı şeyler var. Hayvanlar, objeler. Ee, mesela kaplumbağa. Ee, bir kabuğu var, evi ağır, e, pek bir yere gidemiyor. Kaplumbağalarla ilgili bayağı çizdiğim bir şeyler var. Ee, mesela kaplumbağanın biri kabuğunu kırmak diye bir kişisel gelişim kitabı okuyor. Ama iyi gelir mi ona bilmiyorum.
Bazen günlerce düşünüyorum, hiçbir şey aklıma gelmiyor. Ee, bazen olur olmadık yerde beş dakika içinde aklıma geliyor. Mesela çizimlerden birini e, otobüste bir şey aklıma geldi ve aklıma gelir gelmez çizmek istiyorum. Yani üzerine çok da düşünmeden, en iyileri de zaten öyle çıkıyor sanki. E, otobüste hemen böyle birkaç kolaj programıyla e, bir şeyleri birleştirerek kadınlarla ilgili, e, sekiz Mart Kadınlar Günü ile ilgili bir, bir şey çizmiştim. E, o yüzden nerede olursam olayım aklıma ne geldiyse o an çizmek istiyorum. Çoğu zaman zaten tablet yanımda. E, daha pratik, kolay oluyor. Sevdiğim çok çizim var aslında. E, son zamanlarda yaptığım biri bir kalp e, ve fermuarlı. E, yani aslında kırılsa da fermuarı kapatıp düzeltebilirsiniz yani. E, ama fermuar bozulmuş ortada. Şimdi kapatsanız kalp delinecek, aşağı çekseniz kırık kalacak. Çizim yaparken e, yaptığım şeyi anlayacaklar mı diye düşünüyorum. Ne anlatmaya çalıştığım şeyi anlayacaklar mı diye düşünüyorum. Ee, sonra baktıklarında da e, arkadaşlarımla konuştuğumda hiç düşünmediğim şeyleri anlattıklarında çok hoşuma gidiyor. Karikatürün dersi olmaz. Beraber bir çalışma yapılabilir, beraber bir karikatür çizilmeye çalışılır ama e, bunun dersi olduğunu zannetmiyorum. E, yani bu burnu büyük çizmeyle bu karakter illa komik olacak diye bir şey yok. E, ben fikri daha çok önemsiyorum, e, çizgiden çok. E, beni de yüreklendiren o oldu. Çünkü fikrime güveniyorum aslında. E, yazı yazmayı isterdim. E, yazıyla bir şey anlatmayı isterdim. Ee, iyi yazanlara çok özeniyorum ama e, ben çizgiyle anlatabiliyorum. E, bu daha e, kolayıma geliyor. Yeni yeni çizdiğim karikatürleri e, akrilik boyayla tuvale geçirmeye başladım. E, bayağı hoşuma gitti. Çünkü yaptığım şey tam karikatür mü, illüstrasyon mu tam emin değilim. E, arada derede bir şey yapıyorum sanki. Çok fazla renk kullanıyorum, renkleri seviyorum. Ama çok çok sadeleşmeyi çok isterdim. Çok çok çizgileri çok azaltmayı çok isterdim.
Babamın e, bir iş arkadaşı vardı. Kemal abi sanırım. E, orada e, çok sigara içen bir birisiydi. E, işte ben de resim yapmayı seviyorum. Herkesin portresini çiziyorum. E, işte gel bir de beni çiz o zaman filan dedi böyle. E, o öyle deyince e, iyi çizememe korkusu sardı beni. E, karşımda sigara içiyordu. Ben de e, dokuz on yaşlarında filanım. Bir bulut çizdim kocaman. Buluttan çıkan bir ayak çizdim. Karşımda bacak bacak üstüne atmış sigara içiyordu çünkü. Ee, <laughs> şimdi düşünüyorum bayağı iyiymiş yani. Ee, o zaman da başlamış olabilirim yani. Sigara içen bir adamı bir buluttan çıkmış bir ayak olarak çizmek. Sırf iyi çizemeyeceğimi düşündüğüm için. Masallara çok taktım bir ara. Masallar e, çok e, malzemeli olan bir şey yani. İşte Rapunzel'in sevgilisinin e, Rapunzel'in saçlarının kırıklarını alması filan. E, Bilmediğimiz Masallar diye bir seriydi. Ya da kırmızı başlıklı kızın aslında e, bayağı bir judocu oluşu ve kırmızı bir e, kask takması. E, tilkinin kargadan peyniri istemesi sırf e, ağzını aç, sohbete başla da bir <laughs> rakı sofrasına oturalım beraber, peynir masaya düşsün diye. Ee, ya da tavşan kaplumbağa, aslında hani tavşanın da kaplumbağayı taşıyıp e, varışa vardırması. Masallardan da çok besleniyorum yani. Düşündüğümüz gibi sonlar değil belki de. Schneider Tempel'de ilk kişisel sergim açıldı. Ee, iki bin yirmi iki Mart ayında. Ee, orada da mesela aynı his, yani günlüklerimi ortaya dökmüşüm ve herkes okuyormuş gibi. Ee, çok rahatsız ediciydi bence <laughs> ama çok güzeldi bir taraftan da. Bence yaptığınız iş içinize siniyorsa, e, huzurluysanız, e, iyi ki yaptım, ne güzel yaptım diye hoşunuza gidiyorsa e, başarılısınız demektir. Ben kimse için çizmiyorum aslında. Kendim için çiziyorum sadece. E, ve paylaşıyorum. E, o yüzden bu da seviliyorsa, e, beğeniliyorsa, takdir topluyorsa başarılı olmuşum demektir herhalde.
Elde çizim yapmak çok zevkli, ee, çok seviyorum. Ama e, Instagram'da her gün bir e, gönderi yayınlamak istediğim için işler biraz hızlansın diye e, tablette çizmeye başladım. O yüzden her yerde çiziyorum. E, çoğu çizimleri de mutfakta yaptım aslında. E, uykuya dalarken yatmadan önce yatakta da çok çizim yapıyorum. Sabahları uyanamıyorum. <laughs> Gece oturmayı seviyorum. Bana daha iyi geliyor. Ama sabahları erken kalksam bayağı süper bir insan olurum bence de. Kalkamıyorum, <laughs> uyanamıyorum.